Onlar ayrı şeyler. Onlar o zaman hatta bir ara sen güzel bir haber yaptın.
Şimdi fiyat olarak, bireysel olarak fiyat farkı var. Ama e, özel turlarda fiyat farkı yok. Hatta geçen sene göre fiyatlar daha düşük.
Evet. Mesela özel yatlara çıkanlar ne kadara çıkıyor?
Ee, özel yatlar şimdi bunlar değişir. Ekonomik var, standartlar var, lüksler var. Bir normal bir yat bin liradan başlıyor. Daha üst sınırı yok. Yani bir milyon euroya kadar da haftalık olur bu teknelerde. Onun için bir sınır yok. Ama bin T L'den özel tekne bulabiliyorsunuz. Ha, günlük tura çıkarmak isterseniz de günlük fiyatı on bin T L. Bunun içinde yakıt ve yemek dahil.
Evet.
Ee, Prenses tekne bu üç kabinli. Charter'a uygun. İçeride kabinler var. Burada e, işte mutfağı var teknenin. otuz üç mil yapar ve Türkiye'nin her yerine gidebilirsiniz. Bunlar böyle lüks tekneler.
Evet.
Master kabin. Bunun gibi üç tane kabin var bu teknenin. Burada da duşları falan var. Özel tekne. İnternetinden, televizyonundan, uydusundan her şey. Lüks tekne, her şey mümkün bu teknelerde. Bunun günlük fiyatı, bu teknenin günlük fiyatı yaklaşık on bin T L. Haftaya vurduğunuz zaman yetmiş bin lira. Ön tarafında yatakları var. Burası barı, burası oturma odası.
Sen ne yapıyorsun Enver? Sen şöyle bir beş on dakika röportaj yap. Geçen yıl fiyatlarımız yetmiş T L civarıydı. Bu sene yüzde elli kapasiteye indirdikleri için yüz elli T L yaptık. yüz elli T L'nin içinde balık, tavuk, salata, makarna, yemeğimiz var, meyvemiz var, hizmetimiz var.
Evet.
beş koya gidiyoruz. Her koyda kırk beş dakika ortalama yüzme molası veriyoruz.
Yani mavi tura çıktığınız zaman restoranda ödediğiniz bedelin aslında çok aşağısında ödüyorsunuz. Evet. Ve bir gün boyunca geziyorsunuz, eğleniyorsunuz. Artı denizimiz hijyenik, yüzebiliyorsunuz. Virüsten biz korkmuyoruz burada. Çünkü niye? Biz sürekli iyotlu olan denizin içine girip çıkıyoruz. Sürekli deniz suyuyla teknelerimizi yıkıyoruz, evet. İlaçlamamızı yapıyoruz. Haftalıklara bayağı rağbet var. Ee, şu an günlük olarak üç bin liradan başlıyor, otuz bin T L'ye kadar yatlarımız var kooperatifimize ait olan. Ee, tabii ki mesela aile genelde tercih ediliyor. İki aile, üç aile, evet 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 ya da tek kişilik bir aile. Evet. E, fiyatına göre e, müşteri alıyoruz. E, aile olduğu zaman çok daha rahat. Çünkü e, sosyal mesafe o zaman e, çok önemli olmuyor. Onlar zaten evde de beraber yaşıyorlar, iç içe yaşıyorlar. Genelde aile tercih ediyoruz şu an. Yabancıları fazla iç içe sokmamaya çalışıyoruz. Şu an Temmuz, Ağustos'ta talepleri karşılayamıyoruz. Tekne bulamıyoruz. O derece e, yoğunluk var. Tabii özel kiralama teknelerimiz şu an Temmuz, Ağustos hemen hemen full oldu.
Evet.
Şimdi insanlar e, üç bin lira, dört bin lira otele vereceğime diyor. Ben diyor ailemle tekneye gideyim. Özel bir teknede diyor e, hiç olmazsa korkusuz, sıkıntısız tatilimi geçiririm diyor. Ve bu da bizim işimize yaradı. Zaten bu kötü sezonda biz de bayağı sevindik bu konuda. Geçen sene, geçen yılla fiyatımız aynı. Zaten ortada, ortada genel olarak hastalıktan dolayı bir kriz var. Biz fiyatta koymak istemedik. Dedik ki vatandaşımız gelsin, otelde risk alacağına tekne turuna çıksın, keyfini yaşasın.
Var var hepsi var.
Aynen. Hadi görüşürüz abi.
Turlar, turlar daha yeni başladı. Ee, ilk biz başladık ama e, geçen sene oranla turlar zayıf. E, fiyat, bunun nedeni de fiyatların yüksek olması. E, fiyatın yüksek olmasının nedeni de kapasitelerin yarı yarı yarıya düşmesi. E, biz de maliyeti kurtarmak için mecburen fiyatları artırmak zorunda kaldık. Deniz soyu mikrop diye bir şey bırakmaz. Onun için bu şeyin düzeltilmesi gerekir. yüzde elli kapasitenin düzeltilmesi gerekir. E, ikincisi de e, bunları düzelttiği zaman biz de fiyatları normal standart bir fiyata çekeceğiz. E, ya, yarı yarıya fark var. Aşağı yukarı yarı yarıya fark var. E, çünkü yani o işte yüz kişi alıyorsun. Bu defa kırk kişi almak zorunda kalıyorsunuz. Onu, onun için de işte bir maliyeti var, bu teknenin bir maliyeti var. Onu, onu hesaplıyorsun, fiyat veriyorsun. Bu defa yüzde yüz arttırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da insanlar e, insanlara pahalı geliyor. Ama yine de e, bir misafir gidip restoranda iki kişi bir yemek yediği zaman tekneyle aşağı yukarı aynı fiyata gelir ama teknede beş tane güzel koya gidiyorsunuz. Açık havada dört tane koyda, beş tane koyda denize giriyorsunuz. E, gün boyunca geziyorsunuz ama yine de bir restoran fiyatıyla tura çıkabiliyorsunuz.